Merhabalar arkadaşlar. Ben Ekrem Hoca. Kimyahanede bugün kırk soru kırk cevap köşemizde kimya bilimi ile ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuz. Eski çağlarda dokunduğu her şeyi altına çevireceğine inanan taşın ismi neydi arkadaşlar? Filozof ya da felsefe taşı. O zaman cevabımız Adana oldu. İkinci soruda simyacılar doğada var olan bazı maddelere aşağıdaki işlemlerden hangisini yapmamışlardır demiş. Öğütme işi yapmışlar. Unu öğütmüşler. Suda çözme işlemi yapmışlar. Kendilerine bitki çayları yapmışlar. Kristallendirme yapmışlardır. Damıtma yapmışlardır. Ama santrifüjleme yapmamışlardır. Çünkü santrifüjleme yapmak için santrifüj aleti gereklidir. Yani bir laboratuvara ihtiyaç duyarız. Üçüncü sorumuz, hangilerinde simyacılar ulaşmak istemişlerdir demiş. Simyacılar ab-ı hayat suyuna ulaşmaya çalışmışlar. Değersiz metalleri altına çevirmeye de çalışmışlar. Ama yeni enerji kaynakları bulmak gibi bir dertleri yoktu. O zaman cevabımız bir ve iki oldu. Dördüncü sorumuzda her maddenin bölünemeyen yapı taşları olduğunu ilk söyleyen filozof kimdir diye sormuşuz. Evet, kim söylemişti? Demokritos. Hatta Demokritos atomun kelime babasıydı. Atomos Yunanca'da bölünemeyen demektir. Beşinci sorumuzda e, aşağıdaki verilen maddelerden hangisi simyacılar tarafından bulunmamıştır demiş. Cam, barut, yemek tuzu ve zat yağı simyacılar tarafından bulunurken silikon bulunmamıştır. Çünkü silikon bir nedir? Bir tür polimerdir. Altıncı sorumuzda milattan önce dönemlerden beri yapılan işlemlerden biri değildir demiş. Yani simyacıların yaptığı şeylerden birisi değildir diye sormuş. Simyacılar kumaş boyama yapmışlar. Alaşım oluşturmuşlar. Kireç, alçı gibi yapı maddelerini kullanmışlar. Ama elektrolizle ayrışma yapmamışlardır. Aynı zamanda çanak çömleklerin sırlanması konusunda çalışmalarda da bulunmuşlardır.
Evet, yedinci sorumuzda Aristo'nun dört element kavramı var. Bakın, ateşle havanın ortak noktası nedir? Ateşle havanın ortak noktası her ikisinin de sıcak olmasıdır. Ateşle toprağın ortak noktası ise her ikisinin kuru olmasıdır. Zaten zıt özellikler karşılıklı geliyordu. Sıcağın karşısında soğuk, kurunun karşısında da ıslak olmalı. O zaman sırayla sıcak, kuru, soğuk ve ıslak. Cevabımız Adana olacaktır. sekizinci soruda hangisi günümüze en yakın yıllarda yaşamıştır demiş. Evet, günümüze en yakın yaşayanlar Cabir bin Hayyan simyacı, İbn Sina bir Türk tıp hekimi, El Biruni ve e, bir simyacı, Dalton bir kimyacı, Oktay Sinanoğlu günümüzde yakın zamanda yaşamış ve Amerika'da kürsüsü olan en genç Türk kimyacılarından bir tanesiydi. Dokuzuncu soruda maddeleri ayırmak için imbik kullanılmıştır demiş. Evet, imbik kullanılarak yapılan ayrılma yönteminin ismi nedir? Damıtmadır arkadaşlar. Simyanın bilim sayılmaması, deneme yanılma yöntemlerine dayanması, teorik temellerinin olmaması ve sistematik bilgi birikimi içermemesi olarak söylenebilir. Yani her üç de kim, simyanın bir bilim sayılmamasına sebeptir. on birinci sorunda karbon temelli bileşiklerin yapısını inceleyen dal neydi arkadaşlar? Karbon deyince aklımıza hemen organik kimya gelmelidir. O zaman cevabımız Bursa. on ikinci soruda bir öğrenci bir bileşiği önce kimyasal yöntemlerle parçalayıp sonra kullandığı enerjiyi ölçüyor. Bakın, önce bir parçalama var. Parçalama varsa analiz ediyordur. Analiz ettiğine göre de bu analitik kimyadır. Diğerinde ise bir enerji ölçümü var. Enerji ölçümü oluyorsa burada fiziksel bir değişim ölçülüyordur. O zaman bu da fiziko-kimya alt dalına girer. O zaman cevabımız Adana oldu. on üçüncü soruda hangisini kimyanın fiziko-kimya alt dalı inceler demiş. Evet, fiziko-kimya ölçümle ilgilidir.
Yani fiziksel değişmeleri inceler. Burada kombide yakılan gazın ürettiği ısıyı ölçmek fizikokimyanın ilgi alanıdır. Yün, ipek, pamuk gibi yapay iplik üretmek, evet yapay iplik üretmek o zaman polimer kimyasının dalıdır. Hangisi organik değildir diye sormuş. Evet, alkol, aspirin, benzin, amino asit organikken karbondioksit gazı inorganik bir bileşiktir. O zaman cevabımız Bursa olur. on altıncı soruda hangisi kimya alt dallarından hangisi yanlıştır demiş. Küçük moleküllerin çok sayıda birleşmesiyle büyük molekül elde edilmesi polimer kimyası doğru. Kandaki şeker oranının tespit edilmesi, eğer şeker oranı tes-, tespit ediliyorsa burada bir ölçüm yapılıyordur. Analitik kimyadır. Bu yanlış. Boyama işleri inorganik kimyadır. Kireç taşının parçalanması analitiktir. Tuzlu suyun elektrik iletmesi ise fiziksel bir değişme olduğu için fizikokimyanın ilgi alanındadır. on yedinci soruda sembolleri ve isimleri sormuş. S kükürt, altın, autrium, çinko, civa doğru. Zaten en çok yanlış yapılan P. P'yi çok potasyum sanan öğrencilerimiz var. Oysa ki P nedir? Fosfordur. Potasyum ise K ile gösterilir. on sekizinci soruda bileşiklerin genel özellikle ilgili hangisi doğru değildir diye sorulmuş. Evet, bileşikler formülle gösterilirler. Bileşikler kendilerini oluşturan elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerini taşımazlar. Bakın burada taşırlar demiş. O zaman cevap Bursa olacaktır. on dokuzuncu soruda klor elementinin sembolü C L'dir demiş. Bakın bu doğru. Hidrojen molekülünün formülü H ikidir. Doğru. Amonyak bileşiğinin formülü N H üçtür. Doğru. Üçü de doğru. Evet. yirminci soruda demir artı iki iyonunun aşağıdaki iyonlardan hangisiyle birleştiğinde oluşan bileşiğin bir formülündeki atom sayısı en çoktur demiş. Şimdi demir artı iki nitrürle bir araya geldiğinde oluşacak bileşik F üç N ikidir. Yani buradan beş atomlu bir bileşik oluşacak. B şıkkına geldiğimizde demir burada sülfat iyonuyla bir araya gelecek. İkiler sadeleştiğinde demir iki sülfat bileşiği oluşacak. Buradaki atom sayısı dört, beş, altıdır. C şıkkında demir artı iki iyonu nitrat iyonuyla bir araya gelecek. İkisi bir araya geldiğinde bakın şöyle bir yapı oluştu. Buradaki atom sayısı üç, bir, dört çarpı iki sekiz, bir de demir var dokuz. Şimdi D şıkkında ise e, fosfatla bir araya gelmiş. Demir artı iki, P O dört eksi üç, ikisi bir araya geldiği zaman F üç, P O dört iki oldu. Buradaki atom sayısı dört, bir, beş çarpı iki on. Buradaki atom sayısı on üç. Şu anda en fazla bu. Bir de E şıkkına bakalım. Asetat iyonuyla bir araya geldiğinde demir ne olacaktır? Demir artı iki tabi. C H üç C O iki F. Bakın sanki bunda daha fazla duruyor gibi. bir, dört, beş, altı, yedi çarpı iki, on dört, on beş. Bakın burada on beş tane atom var. O zaman yirminci soruda cevabımız Edirne oldu. Evet, bazı özellikler vermiş. Canlı metabolizmasında sıkça bulunur. Yakıldığında bir bileşik eğer yakıldığında karbondioksitle su oluşturuyorsa bunun içerisinde mutlaka karbon ve hidrojen vardır. O zaman karbon ve hidrojenin olmadıklarını elersin. Zaten cevap çıktı. Hangisi saf madde değildir diye sormuş yirmi ikinci soruda. Oksijen gazı O iki bir saf maddedir. Etil alkol C iki H beş O H bir saf maddedir. Çelik bir alaşımdır, metal karışımıdır. Cevabımız bu. Sudkostik sodyum hidroksitti. Nişadır ise amonyum klorürdü. Bu da bir bileşik. Cevabımız Bursa oldu. yirmi üçüncü soruda kovalent bağlı bileşikler için atomların değerlik elektronları ortaklaşa kullanılır demiş. Doğru. Kovalent bağda ortaklaşma vardır. Kovalent bağlı bileşikler moleküler yapıdadır. İyonik bağlı bileşikler moleküler yapıda değildir. Adlandırma yapılırken Latince mono, di, tri gibi sayıları kullandığımızı biliyoruz. Cevabımız o zaman Ceyhan olacak.
yirmi dördüncü soruda evet isimleri hangisinde doğru verilmiştir diye sormuş. Bakır birden fazla değerlik alan bir metaldir. O zaman aldığı değerliği belirtmek lazım. Evet, buraya eksi iki yazdığımda bakırın artı bir değerlik aldığını görüyoruz. O zaman bu bakır iki oksit değil, bakır bir oksit olmalıydı. Gitti. Kovalent bağlı bileşikte iki azot dört oksijen diyeceğiz. Diazot tetrahidrür denmeliydi. Bu da yanlış. Kalsiyum bu karbür değil karbonat. Bu da yanlış. Demir burada sülfat eksi iki, demir artı iki aldığından dolayı demir iki sülfattır. Bakın cevabımız Denizli olacak. yirmi beşinci soruda X farklı tür atomlardan oluşan saf madde demiş. Atom farklı tür atomlardan oluşuyorsa ve saf madde ise o zaman X nedir? Bir bileşiktir. Y'ye bakıyorum. Aynı tür atomlardan oluşan saf bir madde demiş. O zaman Y bir elementtir. Z'ye baktığımda farklı tür atom ve farklı tür tanecik içeren saf olmayan maddedir demiş. Demek ki Z'de bir karışım olacak. Şimdi şıklardan bakıyorum. X bileşik olacak. X burada bileşik, burada bileşik, burada karışım, burada bileşik, burada bileşik. Bir tanesini eledik. Zaten verilemeyeni sorduğu için cevabımız Ceyhan olacaktır. yirmi altıncı soruda iyonik bileşikler oluşurken bir elektron alışverişi olduğunu biliyoruz. Bu elektron alışverişi metalin elektron verip pozitif yüklenmesi, ametalin de elektron alarak negatif yüklenmesiyle gerçekleşir. Aynı zamanda birbirlerine elektron alıp verdikleri için alınan verilen elektron sayıları da eşittir. O zaman burada cevabımız bir, iki, üç. Bir bileşiğin molekül formülünden mesela bileşiğin formülünün karbondioksit olduğunu bilelim. Evet, buna bakılarak öncelikle hangi elementlerden oluştuğunu bulabiliriz. Atomların birleşme oranını da bulabiliriz. Mesela bu bire ikidir birleşme oranı. Ama fiziksel özelliğini bulamayız. Fiziksel özelliğini anlayabilmek için şurada katıysa K, sıvıysa S, gazsa G gibi bir ifade görmemiz lazım. E bu olmadığı zaman fiziksel haller hakkında yorum yapamayız. yirmi sekizinci soruda radyoaktif kimyasal madde sembolüdür demiş. Hastanelerde sıklıkla görüyoruz. Evet, radyoaktif sembolü C şıkkı.
yirmi dokuzuncu soruda bakın burada bir sembol görüyoruz. Sembolde kurumuş bir ağaç var. Ters dönmüş bir balık var. O zaman bu çevreye karşı zararı anlatıyor değil mi? Yani cevap C şıkkı, canlı dokularında geri dönüşümü olmayan bir tahribat oluşturur. otuzuncu soruda tahriş edici özelliğe sahip kimyasal madde ile çalışmak isteyen bir öğrenci hangisini yapmamalıdır demiş. Şimdi eğer tahriş ediyorsa o zaman bununla temas kurmamalıdır. Ortamı havalandırmalı. Gözlük ve eldiven kullanmalı. Çeker ocakta yapmalı. Maske kullanmalı. Bu şıklar hep teması engeller. Ama kolay tutuşabilen bir madde kullanmaması bu sadece alevlenip alevlenmediği ile ilgilidir. otuz birinci soruda toksit maddeler. Toksit maddelerde biliyorsunuz zehirli kuru kafa vardı değil mi? Cevabımız Adana oldu. otuz ikinci soruda bakın burada bir alev görüyoruz. Şimdi burada yanıcı ve yakıcı arasındaki fark buradaki oksijende saklı. Burada bir yuvarlak görüyorsunuz. E bu yuvarlak aslında bir oksijenin sembolü. Yani bu diyor ki yanıcı. O zaman hangisi olamaz demiş. Şimdi alkol yanacağı için olur. Hidrojen yanar. Bu yanar, benzen yanar. Buradaki bir bileşik mesela bu bir ketondur. Keton yanar, karbondioksitle su oluşur. Ama karbondioksit yanmaz. Çünkü bir element bileşiğinde alabileceği maksimum değerli almışsa yanmaz. Karbon dört A grubunda alabileceği değerlikler de artı dört ile eksi dört arasındaki değerliklerdir. Ve karbon eğer bileşiğinde artı dört almışsa, ki karbondioksitte artı dört almıştır değerliğini bulduğumuzda, hedefine ulaşmıştır. O yüzden yanmaz. otuzuncu soruda hangisi kolay tutuşabilen maddelerden biri değildir diye sormuş. Evet, zaten yanması endotermik olan bir şey vardı. Azot. Bu kolay yanmaz. Yani cevabımız o zaman azot gazı. Zaten kolay yanmadığı için endotermik. Biz dışarıdan sürekli ne yapıyoruz? Enerji veriyoruz. otuz dördüncü soruda verilen maddelerin vereceği zararlar hangisinde doğru değildir diye sormuş. Kezzap. Kezzap bir asittir. Aşındırıcı bir maddedir. Deterjan çevreye zararlı bir maddedir. Uranyum radyoaktif bir maddedir. Oksijen yanıcı bir maddedir demiş. Halbuki yanıcı değil, oksijen yakıcı bir maddedir. Cevabımız D olacak. Yine piknik tüpü patlayıcı bir maddedir diyebiliriz. Burada mangan sülfatta Değerliğine bakıyorum. Sülfat eksi iki almışsa mangana da X dediğimde manganın buradan artı dört değerlik aldığını bulurum. Demek ki burada mangan artı dört değerliklidir. Bu doğru. Anyonun kökü, sülfatın kökü ise eksi bir değil eksi ikidir. Çünkü sülfat eksi iki yüklüdür. Bu yanlış. Adı o zaman manganın aldığı değerliği söylememiz gerekiyordu. Mangan burada dört değerliğini aldığından dolayı bunun ismi mangan dört sülfat olmalıydı. Mangan iki sülfat değil. Doğruyu sorduğu için cevabımız yalnız bir. otuz altıncı soruda amonyum sülfat tuzu. Amonyum sülfat tuzu. Şimdi amonyum sülfat tuzu suda çözündüğünde amonyum iyonu verir. Sülfat iyonu verir. Aynı zamanda sudan kaynaklı H artı bir ve O H eksi bir iyonları da verir. Yani çözelti içerisinde bu iyonlar mevcuttur. N H iki iyonu ise bulunmaz. otuz yedinci soruda hangisi çok atomlu iyon değildir diye sormuş. Şimdi amonyum N H dört artı bir, hidroksit O H eksi bir, sülfat S O dört eksi iki, nitrür N eksi üç, fosfit evet, P O üç eksi iki. Yani bunların içerisinde nitrür nedir? Çok atomlu bir iyon değildir. Bakır iki sülfit. Evet. Bakır burada bileşiklerinde artı iki almış. Sülfit ise S O üçün eksi iki yüklüsüdür. İkisi bir araya geldiğinde, ikiler de sadeleştiğinde D şıkkına ulaşırız. otuz dokuzuncu soruda anyon ve katyonlardan hangisinin adı yanlış verilmiştir diye sormuş. Siyanür doğru, permanganat doğru, oksalat doğru, amonyum doğru, iyodat demiş. Bu yanlıştır. kırkıncı ve son soruya geldiğimizde ne demiş arkadaşlar? Aşağıdakiler bileşikler ve içerideki atom sayıları hangisinde yanlıştır diye sormuş. Mesela kalsiyum oksit. Kalsiyum artı iki, oksijen eksi iki. İkisi bir araya geldi. Kalsiyum oksit oluştu. Atom sayısı ikidir. Bakın bu doğru. Alüminyum sülfat. Alüminyum artı üç, sülfat eksi iki. İkisi bir araya geldi. A L iki S O dört üç oldu. Atom sayısı ne oldu? dört. bir daha beş çarpı üç on beş. iki daha on yedi. O zaman bu da doğru.
C şıkkında demir iki karbonat demiş. Demir artı iki, karbonat eksi iki. İkisi bir araya geldiği zaman bu oluştu. Atom sayısı üç, dört, beş. Bakın cevabımız çıktı. Diazot pentaflorür. Diazot pentaflorür. Zaten burada yedi tane var. Doğru. E şıkkında karbon tetraflorür demiş. C karbon dört tane flor. O zaman buradaki toplam atom sayısı da beş. Evet arkadaşlar, böylece kırk soru kırk cevap köşemizin sonuna geldik.